Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kaçıncı gündeyiz? yirmi üç günde üçgenler kampımızın tam dördüncü günündeyiz. Ve dört günü geride bırakacağız inşallah bugünle beraber. Neler yaptık? Doğru açılardan konu anlatımı yaptık. Sonra doğru açılardan bir teğetten merkeze, yani bir genel tekrar testi çözdük. İşte üç, dün üçgende açıları hallettik hep beraber gülü oynaya. Şimdi ise üçgende açıların birinci testini çözeceğiz arkadaşlar. Dördüncü günümüzdeyiz. Üçgende açılar iki nolu videomuzdayız. Arkadaşlar bir de şurada ufak bir şey değineceğim. Lütfen ders çalışırken planlı çalışın. Yani haftayı planlayarak sizin bu bayram bayram geçti artık tatil şu bu vesaire, bunları lütfen uzaklaştırın kendinizden. Yani aklınıza bile getirmeyin. Yok hafta sonu tatil, şuraya gideceğim buraya gideceğim. Çünkü siz bugün ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Bakın yakın tarihte bir sınav sonucu açıklanacak. Belki de sınav sonucuna göre ya mezuna kalacaksınız, yani mezuna kalmayı karar vereceksiniz ya da tercih yapacaksınız. Bilmiyorum. Bu tamamen sizin ailenizin ve kendinizin aldığı bir karar olacak. O yüzden eğer gerçekten kesin bir şekilde sınava hazırlanmak istiyorsanız, on ikilere konuşuyorum. Ee, yeni on iki olan arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Ee, önümüzde uzun bir süreç var. Bu uzun süreci en iyi şekilde halledeceğimize inanıyorum. Tamam mı arkadaşlar? O zaman hadi ver mehteri, Lokman ver müziği derler ya. Verdik müziği hocam. Şimdi T Y T'den merkeze testimizin birinci sorusuyla devam edebiliriz. Şöyle biraz daha yaklaştırabilirim çünkü yerim var. Evet, okuyalım arkadaşlar. Ne diyor bize beyefendi? Yukarıdaki şekilde A C ışını B A D ışınının açıortayıdır. Tamam. D doğrusu ışınları K L M noktalarında kesmektedir. Kessin bakalım. Hazır kurbandan çıktık. Şekil, e, şekil üzerinde olan açılar A, X, Y ve Z olarak isimlendirilirse X artı Z bölü Y, X eksi Z bölü A ifadesinin değeri sorulmuş. Evet, şimdi bak burada bana sordu X artı Y, şey, X artı Z bölü Y çarpı Y, X eksi Z bölü A soruluyor ya. Arkadaşlar biz burada şunu yapabiliriz. Önce ters açıları kullanalım. Geldim buraya Z'ni yazdım. Tamam mı? Bu biraz kalem olarak beni çok üzecek. Ben biraz daha ince, nazik bir kalem istiyorum. Bak geldim Z'yi yazdım. Ters açıdan. Peki Z ile A'nın toplamı Y'ye mi eşit? Arkadaşlar Z ile A'nın toplamı Y'ye eşit. Bu burada dursun. Sonra ters açıdan Y'yi yazdım. Y ile de A'nın toplamı X'e eşit. Y ile A'nın toplamı da X'e eşit. Tamam mı? Şimdi önce şunu yapalım. Y gördüğüm yere Z artı A yazsam. Bak şurada Y gördüğüm yere şöyle gösterelim. Z artı A yazmak istiyorum. Yazdım. Z artı A. Bir tane daha A var yanında. Eşittir X. Doğru mu? Peki topladığımda Z'yi karşıya yollayalım. İki tane A burada X eksi Z'ye eşit. Biz zaten bakın şurada ne istiyoruz aslında? X eksi Z'nin A cinsinden değerini istiyoruz. Yani ben gelip oraya ne yazabilirim arkadaşlar?
iki A yazabilirim. A'lar da birbirini götürünce, sadeleştirince iki olacak. Sol tarafa geçelim. Y cinsinden X artı Z'yi istiyor. Peki şurada bir şey dikkatinizi çekti mi? İkisinde de A var. Gelin bu A'ları birbirine eşitleyelim. Evet. Nasıl yapacağız? A'yı yalnız bıraktım. Y eksi Z. Altta da A'yı yalnız bıraktım. X eksi Y. Peki bunları birbirine eşitlemek istiyorum. Yani Y eksi Z'yi ne yapıyoruz arkadaşlar? X eksi Y'ye eşitliyoruz. Peki Z'yi karşıya aldım. X artı Y değil pardon. X artı Z. Eksi Y'yi sol tarafa pozitif olarak alıyorum. Zaten orada da bir tane daha Y vardı. iki Y. Bakın X artı Z'nin de iki Y olduğu ortaya çıktı. O zaman gelip ben şuraya iki Y yazdığımda Y'ler de bunu götürecek. Yani iki çarpı ikiden cevabımız ne gelecek arkadaşlar? dört gelecek. Şıklara baktığınızda cevap E seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. Geçemedim. İkinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda ne görüyorsunuz? A B C bir üçgen. Noktaları doğrusal. A B D ve B C E noktaları doğrusal demiş. A F iç açıortay. Tamam. Bakın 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 ne ortaya çıktı? İç açıortay, dış açıortay bir noktada kesişmiş. Hatırlayalım dünden. Dış teğet çemberin merkeziydi değil mi? Yani ben gelip şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Bakın şunu devam ettirelim tabii ki. Kırmızıyla devam olsun. Bak bunu devam ettirelim. Şuradan da birleştirirsem şuranın ne olduğu ortaya çıkacak? Açıortay olduğu ortaya çıkacak. İki tane yapalım. Gerçi iki tane yapılmış. Biz de nokta yapalım. Hatırladık değil mi dünden? Dış teğet çemberin merkezi, iç açıortay, dış açıortay bir noktada kesişiyorsa F noktasına dış teğet çemberin merkezi diyorduk. E o zaman ters açıdan yüz yirmiyi açıortay şeklinde yazarsam altmış altmış şu şekilde bunu yazdım. Peki bunu yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız altmış altmış buranın da ne olduğunu söyleyebiliriz? altmış olduğunu söyleyebiliriz. Peki dış teğet çemberin merkezi özelliğimizde ne özellik vardı? Ne kadar çok özellik dedim değil mi? Alfaya iki alfa olayı vardı. Yani ben şuradan yine göstereyim tabii ki. Bakın. Hocam elinde imkan var. Niye böyle e, karışık çiziyorsun? Düzgün düzgün çizsene dediğinizi duyar gibiyim. Bak şöyle bir açıortay çizdim. Geldim. Şuradan şöyle açıortay doğruları bunlar. Ve açıortayların olduğunu da gösterelim. Şu şekilde açıortay, açıortay ve açıortay. Biz gelip şuraya alfa dediğimizde buraya iki alfa diyorduk değil mi? Yalnız ben ne demiştim? Bak bunu derste gösteririz. Sınavda, testte, orada burada çıkan şuraya beta dediğinde burası iki beta olacak. E peki bak burada zaten altmış var. Bak altmış var. O zaman ben buraya ne yazabilirim? otuz derece. Şöyle elinizdeki kağıdı böyle hafif çevirdiğinizde olayı anlayacaksınız. Ben şu an çeviremediğim için. Yani soru aslında şuradaki soru zeminden buradan bakılıyormuş gibi düşünün. Tamam. Çünkü bak şurada iki alfa, burada alfa. O yüzden altmışa otuz formülden direkt söyleyebiliyoruz. Yine söylüyorum, dış teğet çemberin merkezi özelliği. Tamam mı?
Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda ise ne görüyorsunuz arkadaşlar? Yine bir E, B, D, A noktaları doğrusal demiş. İki tane farklı farklı ikizkenarlıklar var. Onları da yazmış. yüz altmış dört derecemizi burada söylüyor E B F açısını. X kaç derecedir diyor. Gelin biz ne yapalım biliyor musunuz? Önce yüz altmış dördü yüz seksene tamamlayalım. Şuradan on altı gelecek değil mi? Peki on altı derece tepe açısı olan ikizkenar üçgen bulmaya ne dersiniz? yüz seksenden on altı çıkardın. Ne oldu? yüz altmış dört mü? Evet. Gerçi aynen <laughs> niye topladıysam. yüz altmış dört. yüz altmış dördü ikiye böldüğümde seksen iki, seksen iki. Yazdık mı? Yazdık. Peki buraya dikkat. Şuradaki açıyla buradaki açı birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Ve hatta bu iki açının toplamı iki iç bir dıştan seksen iki derece olarak ortaya çıkmış. Yani ben buraya gelip kırk bir kere maşallah, kırk bir kere maşallah diyebiliyorum. İki iç bir dıştan. Dileyen tabii ki arka tarafı da yüz seksenden seksen ikiyi çıkartıp doksan sekiz yazıp da bulabilir. Tamam mı? Peki kırk bir, seksen iki x. Ben böyle yapmak yerine şunu yapmayı tercih ediyorum. kırk bir ile on altının toplamı x'i verecek. Ne gelir arkadaşlar? kırk bir artı on altı eşittir x'e. X buradan ne gelir? elli yedi derece gelir. Şıklara baktığımızda cevabımız C seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Geçiyorum dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ise A B C ve A D C birer üçgen. B A B C eşit. B A burası, B C burası. Yani bu bir ikizkenar üçgen. Aman dikkat arkadaşlar. Taban açıları birbirine eşit olacak. Hatta şu turuncuları boyadım. Sonra geldik dedik ki elli altı derece tepe açısı. Peki biz aslında tepesi elli altı derece olan ikizkenar üçgenin tabanlarını yazmayı biliyoruz değil mi? Tamam. Bunu bir kenara köşeye bir not alalım. Sonra aynı açıları ben gelip şöyle A yazdım. A yazdım. İsimlendiriyorum. Peki taban açıları aynı dedik. Gelin buraya B yazalım. A artı B tabanda oldu değil mi? Peki A artı B olması için buraya ne yazacağım? B yazacağım değil mi? Bunu da yazdım. Peki biz zaten şöyle yapalım. İki parantezinde A artı B artı elli altı eşittir yüz seksen derece mi? Çünkü ne demiştim? Bu üçgen ikizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşit. İki tane A artı B elli altı. Peki elli altıyı karşıya yollamak yerine her yeri ikiye bölelim. A artı B artı yirmi sekiz eşittir doksan. yirmi sekizi de karşıya aldım. A artı B eşittir. Ne olur arkadaşlar? altmış iki olur değil mi? A artı B altmış iki derece ise bakın buraya dikkat. A var, B var, X var. Yani bu üçünün toplamı da yüz seksen derece değil mi? Evet hocam, Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. O zaman x artı a artı b eşittir yüz seksen derece ise a artı b gördüğüm yere altmış ikiden bir tavşan çıkartalım. yüz seksenden altmış iki çıkardım arkadaşlar. altmış olsaydı yüz yirmi, iki daha çıkar rica edeceğim. yüz on sekiz derece. X buradan ne gelecek? yüz on sekiz derece gelecek. Tamam mı? Şıklara baktığımızda cevap C seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Dördüncü sorumuz da bu şekilde hallolmuş oldu. Geliyoruz geliyoruz beşinci sorumuza. Hemen ben bir yudum su alayım. A B C bir üçgen. A B, A D, B C eşit. üç tane eşitlik vermiş sana. Dile kolay. Üçünü de kullanacaksın diyor. elli dört derecen var. Önce ikizkenarı yazalım. yüz seksenden elli dört çıkardım. yüz yirmi altı değil mi? yüz yirmi altıyı ikiye böldük. Şöyle yapalım. yüz seksen eksi elli dört bölü iki. yüz yirmi altıyı ikiye böldük. altmış bir değil mi? Bak altmış bir şey altmış bir diyorum. altmış üç ya. Trabzonlar beni e, andı herhalde. altmış üç altmış üç. altmış üç de Şanlıurfa'ydı galiba. Buradan Şanlıurfa'ya selamlar. Şimdi altmış üçleri yazdık. Peki bak şurada bir de aman dikkat, şununla şu eşit, görüyor musunuz? Yani aslında tabanda elli dört varsa şuradaki tabanda da elli dört olacak. Peki sorumuz bitmedi mi arkadaşlar? elli dört ile x'in toplamı neye eşit olacak? altmış üçe eşit olacak. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Eşittir altmış üç. elli dördü karşıya yolladığımda ne gelecek arkadaşlar? dokuz derece mi? Evet. X eşittir dokuzdur. Yani A seçeneğidir. Geçelim. Beşinci sorumuz bu şekildeydi. Altıncı sorumuz. Evet. Altıncı sorumuz da çok güzel bir soru. Ne görüyorsunuz? Şuradan okuyayım bari. Şekilde A B F bir üçgen. Bir de yan profilden görün beni. A B F bir üçgen. B A D noktaları doğrusal. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane eşitlik var. Hepsi de birbirine eşit. E, D A F yüz on derece. Tamam. C A F nedir diyor. Cafcaflı bir soru diyelim. Şimdi bak. Öncelikle nereden başlayacağız? Hocam yani istediğin yerden başlayabilirsin değil. En köşeden başlayacaksın ki içeriye doğru bilinmeyenleri götürmek için. Ne demek bu? Bak ben şuradan gelip alfa yazsam. İkizkenardan alfa. İki tane iç açının toplamı bir dış açıdan iki alfa. E, ikizkenarlık bir daha var. Bir daha iki alfa. Ve evet yine aynı noktaya geldik. iki alfa iki alfa gelip buraya hop dört alfa yazanlara sesleniyorum. Yapmayacaksın. Çünkü senin doğrusallığın iki alfayı aldığın doğrusallık açı devam etseydi olacaktı. Yani şöyle olacaktı. O yüzden silgimi aldım senin için ve siliyorum. Tamam mı? Geçiyorum. Niye bağırdım bilmiyorum. <laughs> Sinirleniyorum yanlış olunca. Alfa alfa iki alfa. iki alfa iki alfa. Şimdi ise no, dikkat edin.
iki alfa ile alfayı topladım. Geldim şimdi buraya üç alfa yazdım. Sonra şimdi yine ikizkenar var. Getirdim buraya bir üç alfa daha yazdım. Doğru mu? Peki üç alfa ile alfanın toplamı şurayı verecek. Bak üç alfa ile alfanın toplamı dört alfa. Orayı şöyle biraz daha nazikçe yazalım. dört alfa. Bir daha ikizkenarlık var. Şu köşeye de dört alfa diyebiliyorum. Yalnız bu köşedeki B açısıyla F açısının toplamı, iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani yüz ona. Fark ettiyseniz dört alfanın doğrusallığı uzatılmış. Yani o içerideki yaptığımız hata gibi değil. Peki dört alfa, alfa, beş alfa. beş alfa eşittir yüz on desa. Tabii ki bunu şöyle yazmayalım. Tabii ki görenler, bilmeyenler. dört alfa artı alfa eşittir yüz on derece ise beş alfa eşittir yüz on derece. Dediğim gibi her iki tarafı iki ile çarpıyorum. beşe bölme taktiği. iki ile çarpmamızın sebebi beş kere iki on, sıfırı götürdü. Alfa buradan ne geldi? yirmi iki derece geldi diyebiliyoruz. Peki bize neyi sormuştu? Caf. Cafcaflı bir soru demiştik. üç alfayı soruyormuş arkadaşımız. üç alfa üç çarpı yirmi ikiden ne gelir arkadaşlar? altmış altı gelir. Cevabımız D seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. altmış altı Yozgat'tı galiba. Öyle hatırlıyorum. Evet, yedinci sorumuz. yedinci sorumuzda A B D bir üçgen. üç tane eşitliğimiz var. Ve B A D kaç derecedir diyor. Şimdi bunu çember bilenler çemberden çözebilir. Çünkü tanım söylüyorum. Bir noktaya eşit uzaklıklardaki noktalar kümesi bize çemberi verecek. Yani sen gelip üç tane eşitlik görüyorsan, tabii ki burada çizemeyeceğiz. Şöyle yapalım en iyisi. Yani üç tane eşitlik görüyorsan şöyle, şöyle ve şöyle. Etrafına şöyle çember çizebilirsin. Merkez olacak şekilde. Çünkü merkezden nereye çizersen çiz yarıçap olacak ve birbirine eşittir. Yani bunu çember üzerinden çözmek isteyen çözebilir arkadaşlar. Ama biz henüz daha yeni yeni yürüyoruz. Böyle bebek adımlarındayız ve emekliyoruz. Tane tane yapacağız. Öncelikle arkadaşlar gelin ne yapalım biliyor musunuz? Şurayı bak, şuranın tamamının yüz otuz derece olduğunu biliyoruz değil mi? Eğer ben buraya alfa yazsam ikizkenardan bu da alfa. Eğer ben buraya beta yazsam ikizkenardan bu da beta. Doğru mu? Peki biz zaten alfa artı beta'nın elinin arka tarafındaki açının yüz otuz derece olduğunu bildiğimiz için yüz otuz derece olarak ortaya çıkardık değil mi? Peki burada aslında bir dörtgen ortaya çıkardık bak. Şu siyahla çizdiğim dörtgeni takip edelim. A, B, C, E dörtgeni. E bunun iç açılar toplamı nedir? üç yüz altmış derecedir. Ne demiştik? İki tane üçgen var. yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış. Peki arkadaşlar içeride ikişer tane A, İkişer tane alfa diyeyim artık. İkişer tane alfa, ikişer tane beta var mı? Var. Tepeye de şöyle bir x desek. Bilinmeyen olduğu için. Bize çünkü tepe sorulmuş. O zaman iki alfa artı iki beta artı x eşittir üç yüz altmış derece ise bunu iki ile çarpalım. iki alfa artı iki beta ne oluyor arkadaşlar? yüz otuz iki ile çarptım. iki yüz altmış derece değil mi? Peki iki yüz altmışı getirdim buraya yazdım. iki yüz altmış artı x eşittir üç yüz altmış derece olduğu için x buradan ne gelir? yüz derece olarak ortaya çıkar. Cevabımız C seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. sekizinci sorumuz. Biraz daha şöyle ufaktan ıktan denir Adana'da. Iktan. Şöyle ıktan yanaş. Iktan ileri git. Hey gidi günler ya. Çocukluğumun geçtiği memleket. Şimdi Ankara'da çalışıyoruz. Yani Ankaralı olduğum gibi bir şey yani. Ama vatanım, <laughs> doğduğum yer Adana'dır. Adanalılar varsa yorumlarda tartışalım. Yorumlarda hatta e, <laughs> muhabbet edelim. Şimdi A B C bir üçgen. B A C on derece. E, B D C yetmiş. Hepsi yazıyor mu? bir, iki, üç, dört. Evet, bir hepsi yazıyor. Şimdi bak E B D, E D B kaç derecedir diyor. Öncelikle arkadaşlar bir şey sırıtması gerekiyor bu tarz sorularda. Yani senin iç açıları yazdıktan sonra böyle bir ikizkenarlık, böyle bir eşitlik bulman gerekiyor. Ben ilk eşitliğimi, ben ilk eşitliğimi yetmiş derece burası. Burası yetmiş derece. Topladım yüz kırk derece. Tepeye ne yazarım? kırk derece. Ama yetmiş yetmiş taban açıları birbirine eşit olduğu için geldim B D reisle B C reisi birbirine ne yaptım? Eşitledim. Sonra devam edelim. Bakın şurada on derece ile neyi toplarsam, kırmızıyla yapalım. on derece ile neyi toplarsam yetmiş derece yapar. altmışı değil mi? altmışı da yazdım. Peki altmışı yazdıktan sonra şurada kaç derece topladığınızda bakın altmış ile kırkı topladım yüz. kırk daha yüz kırk. yüz seksenden çıkardım bir daha kırk. Peki burada bir şey ortaya çıkmadı mı arkadaşlar? Yani bizim aslında şurada kırk derece tabanıyla bu kırk derece tabanı birbirine eşit geldi. Yani aslında bir tane daha ikizkenarlık çıktı. Peki o ikizkenarlık içinde B E'yi B C'ye eşitlediğimde otomatikman B E ile B D de eşit oldu mu? Oldu. Tekrar ediyorum. Biz burada B E ve B C ikizkenarlığı bulduktan sonra B E ile B D ikizkenarlığı da ortaya çıkmış oldu. Hali hazırda bizi bekliyormuş. Peki bitmedi. Bitmedi tabii ki. altmış ve ikizkenarlık varsa bak eşkenar üçgeni hatırla. Bak altmış derece ve ikizkenarlık varsa ben sonuçta zaten yüz seksenden altmış çıkardığımda yüz yirmi, ikiye böldüğümde altmış altmış yazıyorum ya, ikizkenar gibi düşünüyorum. E bunun eşkenar olduğu ortaya çıkmış oluyor. O zaman geldim E D'yi de çizdim. Doğru mu? Peki E D'yi de çizdikten sonra bizim neyi soruyordu? E D B değil mi? E D B. Şu açıyı soruyor. Aslında soru bitmiş. altmış, altmış, altmış olması için yirmi. E D B'de kaç derecemiz var arkadaşlar? altmış derecemiz var. Cevabımız o zaman neymiş? C seçeneğiymiş. Anlaşıldı mı? Dikkat edilmesi gereken sorulardan biri bence. Geçiyorum dokuzuncu sorumuza. on dokuzuncu sayfadaymışız. A B C bir üçgen. A C B C eşit. A C. Hemen onu bir gösterelim. O bize lazım. A C B C eşit. Sonra kendi içinde bir de D C ile E C de eşit. Tamam. Yani gelip ben şuraya nokta desem şurası da nokta olacak. Hatta biz şunu da yapabiliyoruz. Gelip ben şuraya çizgi desem şurası da çizgi olacak. Kırmızı ikizkenarlıktan dolayı. Şimdi bence şöyle bir şey yapalım. Yani ben şuraya y demek istiyorum bakın. Y artı yirmi nereye yazacağız? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Y artı yirmi. İkizkenardan y artı yirmiyi yazdım. Peki ikizkenar da bu. Y'yi oraya götürdüm. Şimdi buraya dikkat. Burada aslında y derece ile x derecenin toplamı, üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan şu, şu an çizdiğim iki açının toplamına eşittir. Toplayalım. X ile y'nin toplamı y artı yirmi ile bir tane daha yirminin toplamına. Peki arkadaşlar burada ne ortaya çıktı? Y'ler birbirine sağlı sollu eşitliğin sağında ve solunda oldukları için götürmüş oldu. Peki bundan sonra x dediğimiz eleman kırk derece olarak ortaya çıkıp bize cevabı söyler mi? Söyler. Cevabımız D seçeneğiymiş. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. Bir yeni nesil sorumuz. onuncu soru. Şöyle tam ekran yapalım. Yaptık. Boyları eşit. Bak bu önemli. Boyları eşit olan birer tane mavi. Şöyle birer tane mavi, kırmızı ve yeşil çubuğun uçları paralel olan iki tane siyah çubuk üzerindeki A ve B, C noktalarına konulmuştur. Mavi ve kırmızı çubukların diğer uçları birleştirildiğinde seksen derecelik açı oluşturmaktadır. Şimdi boylar eşit, birer tane mavi, e, kırmızı ve yeşil. Virgül olduğu için hepsinin boyu eşit. O zaman seksen ise yüz seksenden seksen çıkardım. yüz ikiye böldüm. elli derece. elli derece. Şu elliyi düzeltmek istiyorum. Kötü bir beş oldu. Yazdım. Sonra bunu yaptık. Ee, şekil ikideki mavi ve yeşil çubuk sabit bırakıldı. Kırmızı çubuk hareket ettirildiğinde yeşil ve kırmızı çubukların uçları E noktasında temas etmektedir. Tamamdır. Yani aslında biz burada şunu arayacağız değil mi? Yani ben gelip E'den B'ye çizdiğimde Şu ikinci şekil oluyor veya B'den D'ye çizdiğimde birinci şekil oluyor. Aynısı. Peki şu da eşit olmayacak mı arkadaşlar? Çünkü bu kırmızı buraya gitmiş. Yani seksen, şu da seksen. Topladığımda seksen, seksen, yüz altmış. Buraya yirmi derece kaldı. elliden yirmi çıkardığımda otuz derece. Peki bunları yaptık. B D C noktaları doğrusal olduğuna göre mavi ve yeşil <clears throat> pardon, mavi ve yeşil çubuklar arasındaki alfa açısı kaç derecedir diyor. Sorunun kritik yeri aslında şurada arkadaşlar. Bakın B D C noktaları doğrusal olduğuna göre. Yani ne demek bu? Yani sen B D C'yi doğrusal birleştirebilirsin. Peki bunu birleştirince şurada bir ikizkenarlık yakaladık mı? E C ile E B eşit. Yani tabanda yirmi derece vardı. Gelin buraya da yirmi derece yazabilirsiniz. E zaten şurada seksen derece mevcuttu şekil birden. yirmi ile neyi toplarsam, yani alfayı toplarsam seksen olacak. yirmi artı alfa eşittir seksen derece ise alfa buradan ne gelir arkadaşlar? altmış derece gelir. Şıklara baktığınızda cevabınız C seçeneğidir. Anlaşıldı mı? onuncu sorumuzda bu şekilde. Geliyoruz son sorumuza. Son sorumuzda ise ne görüyorsunuz? A B C bir üçgen, B D açıortay, A E ile E C eşit. Bak A E ile E C eşit. Bir de paralellik mevcut. Bak D E paralel B C yazmış. Peki bu paralelliğe göre ben gelip şu A D'yi devam ettirsem yüz beş derecenin arka tarafını yazabiliyoruz değil mi? yetmiş beş derece yazdım. Bak bunu devam ettirme sebeplerimden biri paralellik olduğu için orta tabanı hatırlayın arkadaşlar. Eğer siz şöyle bir paralellikle karşılaşırsanız sağında eşitlik varsa Thales teoreminden bunu göreceğiz. Thales teoreminden sol tarafın da eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Hatta K'ya iki K. Hocam sadece eşitlikler verilirse bak şurada solda eşitlik var, sağda eşitlik var. Eşitlikler verilirse paralelliği sen söyleyebiliyorsun. Ama sadece eşitlik verilirse paralellik söylenmiyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani bir tane eşitlik verilirse paralelliği kullanamıyorsunuz. Ya iki tane eşitlik verilecek ya bir tane paralel, bir tane eşitlik verilecek. Başka türlü olmaz. Peki ben gelip o zaman şunlara da eşit diyebilir miyim? E peki bunlara eşit derken bir şeyin ortaya çıktığını benle birlikte görebiliyor musunuz? Bak burada bir açıortay var. Burada bir kenarortay var. Neydi bu? Daki. Açıortay ve kenarortay herhangi ikisi varsa diğerleri vardı. Doğru mu? Yani diklik ve ikizkenarlık. Diklik ve ikizkenarlık. Şöyle yuvarlak yapalım. Şunları yazdım. Peki bu yetmiş beş ise Z kuralından yetmiş beşi buraya taşıdım. doksan, yetmiş beş, on beş. E bu da on beş. A B C açısı sorulmuş. A B C açısında on beş ile on beşi topladığınızda ne olur arkadaşlar? otuz derece olur. Şıklara baktığımızda cevabımız B seçeneğidir. Evet, on birinci sorumuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle ekranımı karşılıklı verdim. Biraz konuşalım ve kapanışı yapalım.
Evet. Ne yaptık? Üçgende e, açıların birinci testini çözdük. Yarın üçgende açılar ikinci testini çözeceğiz. Böyle böyle siz de evde başka kitaplardan çok fazla e, fasikül soran arkadaşlar olmuş. Önceliğimiz bakın, hani biz aslında sınava hazırlanırken hani evinizde kitap olabilir, olmayabilir. Bunu e, gerçekten anlıyorum ama evde fazladan herhangi bir Y G S kitabı bile olabilir. Ne bileyim T Y T iki bin on sekiz yılında basılmış bir kitap da olabilir. Arkadaşlar üçgen iki bin on beşte de üçgen, iki bin, iki bin yılında da üçgen. Senin burada önceliğin üçgenleri pratik hale getirmek. Yani müfredattan ziyade üçgenleri evde ne görüyorsan çözeceksin. Ne buluyorsan çözeceksin. Fazladan kitap varsa israf etmemek için arkadaşlar bunun altını çiziyorum. Çünkü kitaplar olmuş e, gerçekten dudak uçuklatan fiyatlar. Ben bu kampı ücretsiz yapmamın sebebi tamamen bu. Yoksa bu kampı bastırıp hani bak görüyorsunuz hani bu kampı devam ettirip üçgenler, dörtgenler e, hepsini birleştirip ücretli de satabilirdim ama bu YouTube benim e, yani ben bir geometri öğretmeniyim, çalışıyorum, e, bir kurumda çalışıyorum ama e, ben tamamen YouTube'u bir ek iş olarak bakmıyorum. YouTube benim için bir hem kendimi geliştirme olanağı hem de Türkiye'nin dört bir tarafından sizlerle tanışma, buluşma, e, sizleri tanıma, sizlerden çok şey öğrenme. Yani ben olaya aslında böyle bakıyorum. O yüzden lütfen rica ediyorum, evde fazladan kitap varsa onları e, bitirmeye yönelik çalışın. Bittiğinde e, size söz kitap kaynak tavsiyesi videosu çekeceğim. Ama önceliğiniz evdeki kitaplar olsun. Geçen seneden kalmış kitaplarınız olsun. Bunları bitirmeden yeni kitap e, israf etmeyelim. Tamam mı arkadaşlar? Böyle de bir toplumsal mesaj vermiş olduk. E, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğeni bırakarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diyorum. Yarın görüşürüz.